Selamlar arkadaşlar. Bugün Jackpot serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün skinmine.net adresindeyiz. 2 gün önce sitenin yetkilisi bana ulaştı ve bir miktar skin verdi. Sitede oynamam karşılığında ben de siteye baktım. Yeni açılmış ufak potlar dönüyor. Bugün hem ufaktan siteyi tanıtıp hem de bir iki oyunda sizlere siteyi tanıtacağım. Ama ben şöyle de bir uyarı yapmak istiyorum. Site daha yeni, o yüzden fazla büyük ücretlerle, daha doğrusu skinlerle giriş yapmayın. Burada da top players'lar gözüküyor. Ne kadar skin kazandıklarını, yani ne kadar tutarda skin kazandıkları gözüküyor. History kısmı var. Gerçekten güzel olmuş. Sitede görebiliyorsunuz şöyle. En son dönen potları. Şöyle bir hemen şeyde bakalım. Round check kısmı da var. Buradan ticket'ı da round'u da sorgulayabiliyorsunuz. Hangi oyuna ait olduğuna dair. Veri tabanınızdan kayıt oluyor bildiğiniz gibi. Burada da bir giveaway var. Buna da ayrıyetten katılabiliyorsunuz. Şu an AK-47 Aquamarine eskimiş çekilişi yapılmakta. Onu da katılabilirsiniz. Settings kısmından ben ayarlarımı yaptım. Hemen şöyle ufak bir şeylerle ele gireyim. Şöyle. Şu an kimse başlatmamış sanırım. Şöyle hemen bakacağım bir şeye. Ne atsak? İki tane Gamma 2 kasasıyla girişimizi yapalım. Şöyle hemen onaylayacağım ve siteye birkaç kişinin girmesini bekleyeceğim. Şöyle hemen alayım. Evet, şu an diğer oyuncular da benimle birlikte girdiler. Ben iki tane Gamma 2 kasası attım. Şu an ortada 0.98 dolar var. Dediğim gibi sitede ilk başlarda küçük dönüyor. Zamanla iyi bir yerlere geleceğini ben düşünüyorum. Site şu an ilk teklifimi de zaten hızlı bir şekilde aldı. Sağ üstte zaten yeşil şekilde bir uyarı çıkıyor sıraya alındı diye. Haberiniz olsun. Şu an çarkın dönmesini bekliyorum. 2, 1. Hadi bakalım. Şimdi nerede? Orta kısımda dönüyor. Evet. Şu an dönüyor. Bu arada sesi kapatmış. Sesi açıyorum tekrardan. Sesi duyamadık. Bakalım potu kim kazanıyor? Bu arada Tolga da benimle birlikte girmiş. Evet. Ben aldım. Bakalım takasın gelmesi ne kadar sürecek? Şu an onu bir kontrol ediyorum. Evet, sayfa kendi kendine refresh oldu bu arada. Şöyle hemen şeyde bakalım. Steam'e de kontrol edeyim. Evet, şu an takas teklifini şurada görebiliyorsunuz. Takası hızlı bir şekilde gönderdi. Takası hemen kabul edelim.
Fazla bir kesinti yapmadı sanırım. Bir tane kasa aldı sanırsam. Şu an kabul ettim. Şöyle yan tarafı çekeyim. Ben site üzerinden gireceğim şeye. Evet, ikinci potumuza da girelim. Evet, bu sefer ne girelim? Adamların attığı şeylere girelim tekrardan. Şöyle Gamma 2 kasasını da tekrar atayım. Bakalım bu sefer ne kadar hızlı bir şekilde alacak. Onu da birlikte görmüş olalım. Bu arada fazla jackpot sitesi yani fazla jackpot videosu çekmediğim için bu tür videolarda zayıf kalıyorum arkadaşlar. Biraz uzun olabilir video, o yüzden montajda yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gönderdim. Trade'i kabul etti ve oyuna dahil etti. Şimdi diğer kişilerin atmasını bekleyeceğiz yine. Şöyle son kazanan kişiler de gözüküyor bu arada alt tarafta. Round'dan sonra takasın ne kadar bir sürede geldiğine bakacağım. İkinci round için şu an elimin başlamasını bekliyorum. Bu arada sesi de açtım sitenin. Sesini de bakalım. Yine aynı şekilde 0.98 daha doğrusu dolarlık diyelim ya da centlik diyelim. Bir pot var ortada. Evet, bakalım bu elde biz mi kazanıyoruz? Biraz sesi fazla gibi ama. Evet, adam aldı bu sefer. Bu da büyük ihtimalle sitenin sahibi olması lazım. Bu adam çünkü daha önceden bir tane benim bir jackpot sitesi videom vardı. Hatırlarsınız, bir bundan birinci olması lazım. Birinci, yani daha doğrusu ilk serisi. O adamın sitesinde oynamıştım. Bu adam bu sefer farklı bir siteyle gelmiş. Önceki sitesi de gayet güzeldi ama onu kapatmışlar sanırsam. Böyle iş kaybettik. Bir iki el daha oynayayım. Eğer sitede adam varsa şöyle bir deposit diyelim. Şimdi gelip şöyle. Evet, gamma kasası varsa gamma atacaktım ama şuradan çöpleri atalım. Şöyle 0.35'lik bir 35 centlik bir teklif gönderelim. Şu an telefonu düşmesini bekliyorum. Evet, teklif gönder dedim ve bekliyorum. Tamamdır, çok güzel. Şunu hemen kapatalım. Bu sefer yine ele almayı bekliyorum. Evet, şu an snipe yedik. Adam biraz fazla gönderdi sanırsam. %61 şansı var adamın. Şöyle bir iki tane daha item atalım. Şöyle şuradan gelelim. Az önceki kazanmış olduğum kutulardan şuradan küçükleri göndereyim.
Şöyle bir 0.27 centlik bir giriş daha yapıyorum. Şöyle hemen teklifimizi onaylayalım. Bu arada kaç saniye kaldı? 0 yetişir ya, çok rahat alır sanırım. 40 saniye kaldı. Evet, şu an teklifimizi aldı. Şimdi oyuna dahil edecek. Site güzel bence. Potları alması da gayet hızlı. Ama ileride dediğim gibi kullanıcılar gelmeye başladıkça yavaşlamaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Adamın önceki sitesinde çok oyun oynanıyordu ama yine de az pot dönüyordu. Önceki siteyi de zaten önceki videoda da görürsünüz. Birinci videoda da izlerseniz görürsünüz. Eğer sahibi dediğim gibi bu adamsa bu adamı tanıyorum ben. Sitede oynayacak arkadaşlara şu anda oynayabilirsiniz diyebilirim ama dediğim gibi yüksek potlarla girmeyin. Biraz zaman geçsin. Evet, şu an yine bir potumuz dönüyor. %2'lik bir şansım var. Evet, yine adam kazandı. Gayet. <laughs> Normalde ben biliyorsunuz çok kaybederim abi. Çok o yüzden fazla jackpot oynamam. Genelde kaybettiğim için jackpot'a tövbeli oluyorum. Şöyle hemen şunları da göndereyim ufaktan. 0.40'lık bir 40 centlik bir pot gönderimi ortaya. Bakalım son oyunu biz alabilecek miyiz? Şöyle oyuna dahil etmesini bekliyoruz. Evet, yazı geldi. Şöyle sesi kapatayım. Ses biraz fazla çıkıyor. Evet, direkt bizi oyuna dahil etti. Şu an adamın girmesini bekleyeceğim. Adam sanırım <laughs> bana taktı abi kafayı. Yine aynı eşit bir şekilde attı. Bu eli alsak da almasak da kendi şeylerimize gideceğiz. Bakalım 20 saniye kalacak şimdi. Adamın attığı şeyler de çöp zaten. Çöplerle oynuyoruz. O yüzden fazla büyük girmiyoruz. Sizin de büyük girmenizi önermiyorum. Şu sol tarafta chat'i kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. İsminizin sonuna skinmine.net eklerseniz her sitede olduğu gibi %5 ekstra ticketlarınızı arttırıyor. Onu da belirtmişler sitede. Şu an dönüyor pot ve bu roundu alabilecek mi? Şu an dönüyor, dönüyor, dönüyor ve evet, bu sefer aldık. Evet. Bunu da aldık. Bakalım takas teklifi hemen gelecek mi? Evet, takas hızlı bir şekilde geldi. Gayet güzel bence. Takasında hızlı geldi bir site.
Sitede anlamadığınız yerler olursa veya sorun yaşadığınız kısımlar olursa yorumlar kısmına veya mail atarak bana bildirebilirsiniz. Ben de sitenin yetkilisiyle direkt iletişime geçebilirim. İsterseniz, daha doğrusu sitenin support kısmı var mı acaba? Dur bakalım. About kısmında vardır diye düşünüyorum. Evet, support kısmı var. Evet, mail şeklinde atabiliyoruz. Dur bakalım mail neymiş? Mail'e de bakalım. Şöyle hemen açalım. Ama yer şeyi açmamı istiyor. Şuradaki support kısmından iletişime geçebilirsiniz. Eğer sorun yaşarsanız dediğim gibi bana mail atarak veya yorumlar kısmında belirtirsiniz. Ben de ona göre sitenin yetkilisiyle iletişime geçerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalı yeni keşfediyorsanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.